Hepinize iyi akşamlar. E, Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Bu akşam e, Bakan Murat Kurum Bey'i misafir ediyoruz. Şimdi en uzun adı olan bakanlık sizin bakanlık oldu değil mi son dönemde?
Evet. Evet.
Söyleyeceğim. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.
Evet.
Tabelalara sığıyor mu bu isim?
Evet.
<laughs>
Biraz biraz zorlanıyoruz açıkçası Ahmet Bey. Şey, ben şey diyorum, böyle Arjantinli futbolcuların ismi olur ya.
Evet, evet, uzun uzun.
Diego Armando Maradona gibi böyle uzun. Bizim ismimiz de öyle.
Uzun. Tabelalara sığmaz diye. Bir de tam tam söyleyemezler herhalde.
Evet, karışıyor biraz.
Söyleyemiyorlardır herhalde. Karı karıştırıyorlardır.
Evet.
Biz sizi bazen Çevre Bakanı diye şey yapıyoruz, kodluyoruz. Bazen Şehircilik Bakanı diye kodluyoruz.
Evet.
Şimdi İklim Bakanı diyoruz ama as- aslında İklim Değişikliği Bakanı değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet. Ee, Sayın Bakan hoş geldiniz. Çok konu var sizinle konuşacağımız. Siz de çok fazla ekranlarda olmuyorsunuz. İlk defa belki de böyle biraz e, kapsamlı bakanlıkla ilgili kapsamlı sorular soracağım.
Evet.
Ee, bir girişte bir şey söylemek istiyorum. Hani siz aslında normalde kendi alanınızla ilgili, kendi görev alanınızla ilgili e, işlere odaklanmış, en yoğun bir şekilde onlarla uğraşan bir bakansınız. Bu yönünüzle de dikkat çekiyorsunuz. Şimdi bugünlerde isterseniz şuradan başlayalım. En çok konuşulan konu konut, konut sıkıntısı. Yani bir yandan kira, kira fiyatları anormal artışta, bir yandan ev bulamıyorlar. Benim çevremde arkadaşlarım ya evden çıkanlar var, ev bulamıyorlar. Yeni bir ev arayışına giriyorlar, bir türlü bulamıyorlar. Bulsalar çok astronomik fiyatlar. Belki konut fiyatları sizin görev alanınıza girmiyor ama e, bu işlerden anlayanların söyledikleri şey şu: bir arz sorunu var. Yani bir konut sıkıntısı var. Konut az olduğu için böyle oluyor diyorlar. Soru bir, katılıyor mu, katılır mısınız buna? Yani Türkiye'de bir konut arzı sıkıntısı sorunu baş gösterdi mi, var mı?
Evet. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Öncelikle e, nezaketiniz, bizi burada ağırladığınız için e, çok teşekkür ediyoruz. E, e, bizi izleyen tüm seyircilerimize de e, hayırlı akşamlar diliyorum. E, evet, biz işimizle odaklanmaya çalışıyoruz. Hep işimizle ön plana çıkmaya çalışıyoruz ki doğrusunda açıkçası bu olduğuna inanıyorum ben. E, milletimiz e, bizi bu makamlara getirirken de aslında işini en iyi şekilde yapsın diye getiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yüzden takdir ediyor ve bu yüzden görevi veriyor. O yüzden işimizle meşgul olmak e, bizi de açıkçası mutlu ediyor. İnsanların e, işin sonunda bir afette, bir e, depremde e, veya bizim bakanlığımızın görev kapsamı içerisindeki herhangi bir işle ilgili bir sorununu, problemini, mülkiyet sorununu, plan problemini çözebiliyorsak bu bizi açıkçası çok mutlu ediyor. Böyle çalışmaya devam ediyoruz.
E, konut e, sektörü e, Ahmet Bey yılda e, ülkemizde yaklaşık bir buçuk milyon e, konut satışı olur ortalama. Yani bu bir iki yüz olur, bir üç yüz olur. Geçen sene e, bir buçuk milyon e, konut satışı olmuş ve bunun yaklaşık yüzde otuz birini birinci el konut satışları, e, yani yaklaşık dört yüz elli bin tanesini birinci el konut satışları, kalan yani yeni yeni konutlar, e, kalanın da e, ikinci el konutların el değiştirdiği bir e, satışı e, görüyoruz.
Birinci el ne demek? Yani yeni yapılan, yeni konut.
E, tabii e, bu satışları incelediğimiz zaman da e, e, her yıl düzenli olarak e, aslında arz talep dengesine göre e, yüklenici firmalar konut yaparlar ve konutu da e, satışını da buna göre ger- gerçekleştirirler. Geçmiş yıllara baktığımızda aslında bu sorunun belki iki üç sene önce tam tersi vardı. Yani evet, değil mi?
Evet, bir konut fazlalığı vardı.
Hep böyle bir konut fazlalığı, yani satılmıyor, boş binalar e, gibi bir eleştiri söz konusuydu. Aslında tam o günlerde biz e, o zaman e, Hazine Maliye Bakanımız e, Sayın Berat Albayrak'la yine Sayın Cumhurbaşkanımızın e, tavsiye ve takdirleriyle işte e, bir kampanya yaptık. Yani ciddi anlamda e, konut stoğunu e, erittik ve tarihi aslında rekorlar kıldık, kırdık. E, e, bu konut e, arz talep dengesinde şu an herhangi bir dengesizlik yok. Yani e, talep kadar aslında e, arz e, piyasaya sürülüyor.
Var mı? Konut var yani.
Konut da var. E, ancak şöyle bir durum söz konusu. Yani e, tabii bu salgın süreci aslında bütün e, piyasaları alt üst etti. Pa- salgın sürecine baktığınızda bugün e, Avrupa'da da gelişmiş dünya ülkelerinin hemen hemen hepsinde de e, konut fiyatları ile ilgili bir artış söz konusu. E, aslında bu artışın nedenine de baktığınızda e, ham maddeler, yani e, konut veya gayrimenkul geliştiricilerin ham maddelerinde e, artışlar söz konusu. De, İnşaat malzemeleri, demirde, betonda, çimentoda, ahşapta, camda, e, bırakın e, tedarik etmeyi artık e, e, tedarik zinciri öyle bir bozulmuş ki dokuz ay, on ay e, sıra almak zorunda kalıyorsunuz.
İnşaat malzemeleri.
E, bu tedarik zinciri ister istemez ve fiyatlara gelen, emtia fiyatlarına gelen artışlar e, mecburen konut fiyatlarına yansıyor, maliyetlere yansıyor. Bunun dışında tabii yine tüm dünyaya baktığınızda e, bir enflasyon söz konusu. Yani e, bu salgın sürecindeki maalesef üretim eskiye nazaran e, çok az olduğu için e, bu üretimle birlikte de enflasyon ortaya çıkıyor. Aslında bu gıdada da var, inşaat sektöründe de, hemen hemen her sektörde var. Avrupa'da insanlar e, işte bununla ilgili e, konut fiyatlarının arttığı, kiraların arttığıyla ilgili e, sokaklarda eylemler dahi yapıyorlar. Ülkemize gelecek olursak şimdi biz e, bu artışlar ve azalışlara göre de aslında devlet olarak e, bu, bu süreci dengeleyecek. Yani
Bir, bir dakika Sayın Bakanım. Yani siz diyorsunuz ki Ya bu dünyada böyle. Pandemi e, tedarik zincirinde problemler çıkarttı. İnşaat malzemeleri fiyatlarında artış oldu. Bir doğal enflasyon var, enflasyonun etkisi var. Bütün bunlar etkiliyor diyorsunuz.
Evet.
Bir soru soracağım. Yani Türkiye'deki durumu anlatmadan önce spekülatif bir artış da söz konusu değil mi? Çünkü bu enflasyonla, tedarik zincirindeki sorunlarla açıklanamayacak oranda yükselişte ee, böyle bir gözleminiz var mı, yoksa hepsinin gerçekçi temeller üzerine oturduğunu mu düşünüyorsunuz?
E şöyle Hakan Bey, tabii ki işin içinde fırsatçılar vardır. E, ama fırsatçılara e, genele şamil e, bütün sektörü itham etmek doğru olmaz diye düşünüyorum. E, bunlarla ilgili de zaten gerekli incelemeler, araştırmalar yapılıyor. Öyle bir durum tespit edildiği zaman da e, gerekli yaptırımlar e, onlara yapılıyor. Yani fahiş bir fiyat, fiyat kira artışında söz konusuysa, konut fiyatında artış söz konusuysa.
yüzde beş yüz falan artışlar var yani.
E, evet, evet,
Enflasyon artışından kat kat üstün.
evet,
Tedarik zincirindeki sorunların doğuracağı artışlardan kat kat üstün.
evet, evet. Yani e, bu, bunu, bu e, artışları açıkçası biz bakanlık olarak ilgili bakanlıklarımızla, Ticaret Bakanlığımızla, Sanayi Bakanlığımızla birlikte denetimlerimizi de düzenli olarak yapıyoruz. Hazine Maliye Bakanlığımız da aynı şekilde, yani girdi ve çıktı e, maliyetlerini e, düzenli olarak inceliyoruz. Tabii bunu biz e, serbest piyasa koşullarında açıkçası e, hani halk ekmek fabrikaları niye vardır? Aslında toki, toki de bu yüzden var konut sektöründe. E, dünyada eşi benzeri görülmemiş e, son yirmi yılda Ahmet Bey bir milyon iki yüz bin konut ürettik.
toki olarak.
toki olarak.
Son kaç yılda?
Son yirmi yılda bir milyon iki yüz bin konut ürettik. Yani e, bu da dünyada hakikaten eşi benzeri yok. E, biz her yıl böyle elli bin, e, yüz bin, e, bir önceki yıl yüz bin sosyal konut yaptık. Yaptığımız sosyal konuta baktığınızda aslında TOKİ'nin serbest piyasadaki e, satılan konutlardaki payı yüzde sekiz iken biz bu durumu öngörerek yüzde on dörde çıkarttık.
Ha, yani bütün Türkiye'de satılan konutların yüzde on dördü TOKİ'den.
E, evet, evet, evet. Yani tabii ki yüzde on dörde iki bin yirmi birdeki satışlara baktığınızda yüzde on dördünü TOKİ'nin e, ürettiği satışlar e, ve konutlar olarak görüyoruz.
Şu anda bu yıl.
Bunu niye yapıyoruz? Açıkçası orada biz alt gelir grubu, e, hakikaten e, e, bu noktada e, konut alması zor olan vatandaşlarımıza destek olabilmek için. Ki bu yola da çıkarken Sayın Cumhurbaşkanımız evsiz hiçbir vatandaşım kalmasın e, anlayışıyla bu projeyi başlattılar. Biz de e, bu projeleri e, her yıl gerçekleştiriyoruz. Şimdi buradaki artışlarla ilgili de E, biz e, açıkçası ihracatı bile e, geçtiğimiz kabinede konuştuk. İnşallah Ticaret Bakanımız da buna ilişkin çalışmalarını yapacaklar. Yani öncelikle bizim ülkemiz, e, ülkemizdeki ihtiyaçlar, ülkemizdeki talepler ve taleplerin karşılanması söz konusu. E, ondan sonra da tabii ki ihracat yapacağız ülke olarak ki bu noktada geçen sene e, geçmiş zamanların en e, yüksek ihracat rekorunu kırdık. Biz toki ile de yine inşallah e, yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız e, milletimizle paylaşacaklar. Yine bir sosyal konut hamlesini e, seksen bir ilimizde e, yapacağız ve bunun dışında tabii tabii bu, bu yıl içerisinde inşallah açıklayacağız.
Yakın, yakın vadede mi?
Geçen sene yüz bin sosyal konut yaptık. Ondan önceki sene elli bin sosyal konut yaptık ve bir de kentsel dönüşüm konutları yapıyoruz. Yani kentsel dönüşümde ciddi muafiyetler getirdik ve bu muafiyetlerle birlikte de aslında kentsel dönüşümde o deprem riskini bertaraf edecek adımları atmaya çalışıyoruz. Aslında hani piyasayı e, gerek toki ile gerek kentsel dönüşüm projeleriyle gerek kentsel dönüşüm kanunu çerçevesindeki muafiyetlerimizle destekliyoruz. Ve bu desteklemeyle birlikte de işte e, e, yüklenici dengeleri, evet, evet yani sonuçta
Yani dengeler diyorsunuz. Hayır, hayır. Bunlar ortaya çıktıkça, top, toki konutları, kentsel dönüşüm ortaya çıktıkça piyasadaki fiyat, anormal fiyat artışını da dengeler mi?
aynen öyle aşağı çekiyoruz e, ve, ve bu sayede de aslında e, konutların ulaşılabilir olmasını e, temin etmiş oluyoruz ki e, bunu biz iki bin iki yılında planlı kentleşmeyle birlikte başladık. iki bin on iki yılında kentsel dönüşüm seferberliğiyle sürdürdük ve bugün de Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm anlayışıyla bu projeleri yürütüyoruz. Bir taraftan da sosyal konutlarımızı yapıyoruz. E, ki e, bu sayede de aslında insanlarımızın konuta erişimini e, sağlamış oluyoruz ki alt gelir grubu, orta gelir grubu e, konutlar için. Tabii konut fiyatlarındaki o e, üç kat, dört kat artışların nedeni ise tamamen e, o ham madde girdileri ve geçmiş üç dört yıla baktığınızda konut fiyatlarında aslında bir artış söz konusu değildi. Ahmet Bey, hani e, konut e, fazlalığı mı var diye tartıştığımız dönemde bırakın e, insanlar maliyetlerini almalarını, maliyetin de altında satışlar yapmak zorunda kaldılar. Tabii ki arz e, e, karşısında talep de çok olunca fiyatlar ister istemez e, bu seviyelere geldi. Ama bunu e, dengeleyecek adımları da gerek bakanlığımız gerek ilgili bakanlıklarımız atıyor. E, milletimiz bu konuda müsterih olsunlar. Yani hiçbir zaman ne depremde ne afette ne de alt gelir grubu e, vatandaşlarımızın, e, orta gelir grubu vatandaşlarımızın e, çaresiz kalması noktasında bir duruş sergilemedik. Yani bu önemli bir duruş. E, e, o yüzden e, biz sosyal konut üretimine, kentsel dönüşüm e, konutlarının üretimine devam edeceğiz. Ve burada kararlılıkla da e, bu süreci yapıyoruz. E, ve işin sonunda da insanlar mutlu. Yani birazdan e, belki kentsel dönüşüm konularına da girdiğimizde e,
Konuşacağız. Kira, kira meselesinde sizin bir rolünüz var mı bakanlık olarak? Yok galiba, değil mi?
kirada doğrudan bizim bir e, Rolümüz yok. Tabii ki yani sonuçta e, o arz talebi dengelediğiniz zaman e, kiralar da e, mecburen e, istediğimiz seviyelere gelecektir.